Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Arena Breakout'tan sıkıldık, Mobile'e geri döndük arkadaşlar. Ve Mobile'de şu an PUBG Mobile'da en çok merak edilen konu Premium sandık ne zaman gelecek ve neler gelecek arkadaşlar. Premium sandık, özel sandık gittikten sonra geliyor arkadaşlar. Her zaman böyle işliyor. Bir premium bir özel falan şeklinde devam ediyor. Şimdi bu 14 gün gözüküyor burada geri sayım. Ben bunu akşam çekiyorum. 14 günün üzerine bir de 24 saat sayacak arkadaşlar. Yani 15 gün sonra oyuna gelecek arkadaşlar premium sandık. Şimdi premium sandık içeriğinde neler var neler yok bunları hep birlikte bir bakacağız. Ben genelde setli, başlıklı, çantaydı falan bunları destansı öğelerle ilgilenmiyorum. Premium sandıkta benim için önemli olan şey arkadaşlar yükseltilebilir silah. İşte yükseltilebilir silahla ilgili çok fazla söylenti çıktı. Bal kapağı AKM gelecek dediler arkadaşlar. Bir de o yetmiyormuş gibi üstüne kendinden yükseltilmiş, kendinden 7 seviye oyunun ilk yükseltilebilir, aslında yükseltilebilir silah değil de bitmiş silahlarından birisi olan Hellfire AKM gelecek dediler. Bunları Türkiye'de yayın yapan çok fazla içerik üreticisi var arkadaşlar. O da yetmedi. Gezgin Tiran AKM gelecek dediler arkadaşlar. Bir ton AKM'den bahsettiler durdular. Ve en sonunda saçma sapan bir silahın geleceği kesinleşti arkadaşlar. Bunları yapan kanallar çok çok uzun süredir bu işi yapan kanallar arkadaşlar. Ve içeriği de zaten Matt Temisa'nın veya işte KZ Gaming'in, Lucky Man'in içeriklerinden kopya yapıp uygulayan kanallar. Biz de öyle yapıyoruz ama biz kesinleştiği zaman yayınlıyoruz arkadaşlar. Oyuncuları, izleyicileri çok fazla yormanın, clickbait yapmanın hiçbir anlamı yok dostlarım. Şimdi dedik oyuna 23'ünde gelecek. Pazartesi geliyor. Özel sandık gidince geliyor arkadaşlar. Gelecek AKM'de nereden? Normalde buradaki laboratuvarda olan AKM'lerden gelirdi. Ama şu an Matt Temisa'nın bugün yapmış olduğu videoda arkadaşlar burada olmayan AKM'lerden bir tanesinin geleceği söylendi. Bu ileride de değişebilir ama şu an globalde olmayan bir AKM gelecekmiş gibi duruyor. Bu PUBG Mobile tarihinde bir ilk olacak arkadaşlar. Normalde önceden çarklara, sandıklara vesaire gelen silahları getiriyorlardı ve aslında ilk premium sandıklar güzel güzel yükseltilebilir silahlar verirken sonradan saçmalamaya başladı arkadaşlar. Ben şimdi gelecek silahı da açıkçası çok fazla beğenmedim. Şimdi müzik eşliğinde sadece silahı izleyeceğiz ilk başta. Ondan sonra kafama eserse setleri falan da koyarım ama videoyu gereksiz uzatmak da istemiyorum dostlarım. 23 Eylül pazartesi günü oyuna gelecek premium sandığı. Hadi şimdi müzik eşliğinde inceleyelim. Videoya like atalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendimize çok iyi bakalım. Okulda başarılar. Bay bay.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.